Evet sevgili kardeşlerim, merhaba, merhaba, merhaba. Allah-u Teala'nın selamı üzerinize olsun. Ramazan-ı Şerif'in 7. günündeyiz. Bak bir haftayı geride bırakıyoruz bugün. Elhamdülillah. Allah'ım sağ salim Ramazan-ı Şerif'in tamamını idrak ve ifa etmeyi bize nasip eylesin. Ya ne olacak, nasıl olacak, nasıl dayanacağız falan derken 6 tane oruç geride kaldı. Bugün 7. orucumuza niyet ettik. Nur topu gibi 6 tane orucumuz oldu. <laughs> Elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, 7. günü de size dualar, tesbihler, hadis-i şerifler, namazlar paylaşmak için, Arapça dualar ve zikirler inşallah paylaşmak için ve bugün teravih namazını kılanların nail olacağı faziletleri sizlerle paylaşmak için yine huzurlarınızdayım. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in 7'si oldu bugün. İnşallah evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat diyor ya Peygamberimiz. İşte o evveli olan rahmet günlerini artık kardeşlerim yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Bak ilk 10 günün çoğu gitti. Bugün 7. gün. Allah Allah. Bugünün duası. Hazır mıyız? Hadi duamızı edelim. Allah'ım bugün de oruç tutup ibadete durmam için bana yardımcı ol. Bugünün sürçme ve günahlarından beni uzaklaştır. Bugün sürekli olarak seni zikretmeyi bana nasip eyle. Tevfikinle ey yolunu şaşanlara hidayet eden dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Bugünümüzün duası bu olsun kardeşlerim. Bugün sizlere Allah nasip ederse muazzam bir namaz paylaşacağım. Nafile bir namaz. Ebu Hureyre rivayet ediyor bunu kardeşlerim. Peygamberimizin bir hadisi şerifi. Allah nasip ederse herkesin kılabileceği bir namaz. Ve fazileti de çok güzel, biliyor musun? Bakın diyor ki bugün inşallah bu namaz 7. gecenin 7. günün gecesinde kılınacak. Akşamleyin kılalım inşallah, tamam mı? Teravihten sonra bu namazı mutlaka kılın uyumadan. 4 rekat bir namaz. Hazreti Ebu Hureyre Efendimiz radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamberimiz buyurdu ki bir kimse gece yarısında inşallah yatsıdan sonra artık kılabilir, teravihten sonra 4 rekat namaz kılsa, her rekatında bir Fatiha, 10 İhlas, 10 Felak, 10 Nas okusa. Her rekatta Fatiha'dan sonra 10 İhlas, 10 Felak, 10 Nas okusa Allahu Teala meleklerine der ki görün bu kulumu.
Benim rızamı ister. O halde siz şahit olun ki ben bu kulumun günahlarını bağışlayıp cennete girmesini emrederim. Allah Allah. Ya Rabbi cennetini, cemalini bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Amin. 4 rekat bir namaz hocam. Normal tabi Sübhaneke'yi falan okuyor. Onları anlatmıyorum. Rükûyu, secdeyi, Sübhaneke'yi söylemiyorum. Fatiha ve Zammi surelerini ben size sadece aktarıyorum. Kardeşler, her rekatta bir Fatiha okuyoruz. Ve her rekatta, 4 rekatın her birinde 10 İhlas, 10 Felak, 10 Nas okuyoruz. İkinci rekatta yine Elham, 10 İhlas, 10 Felak, 10 Nas. Üçüncü rekatta yine, dördüncü rekatta yine bu şekilde 4 rekat namaz kılarsa Allah-u Teala melekler diyor ki ey meleklerim, görün bu kulumu benim rızamı ister. Siz şahit olun ki ben bu kulumun günahlarını bağışladım, cennetime girmesini emrediyorum. Allah Allah. Muazzam bir şey değil mi? Allah'ım inşallah kılmayı nasip etsin. Bu müjdelere nail olmayı Allah'ım nasip etsin İnşallah kardeşlerim. Tabi siz bu arada bir yandan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın ha sevgili kardeşler. Bu içeriklerimizin devamı için bunlar da önemli. Evet kardeşler, günün hadisi şerifini aktarıyorum hazırsanız. Peygamber Efendimizin Sahih-i Buhari'den naklediyorum. Toparlanalım, hadis okuyorum. Oruçluyken çirkin konuşmayın buyuruyor Peygamberimiz. Oruçluyken kötü söz söylemeyin. Eğer birisi size sataşırsa ben oruçluyum deyin. Kendiniz kimseye çirkin bir şey söylemeyin. Biri size sataşırsa ben oruçluyum deyin. Cevap vermeyin, karşılık vermeyin. Allah muhafaza, orucun içini dolduramayız sonra. Kuru bir açlık olur bize kalan. Anladınız mı? Çok önemli. Kavga, gürültü, sinir, stres, agresiflik falan. Ya. Efendim ben çok agresif oluyorum, çok sinirli oluyorum. Ben ne yapayım ya sinirli oluyorsun? Etrafını kırma hakkını vermez ki bu sana. Yani böyle bir şey yok yani. Tamam mı? Evet, günün duasına geçiyoruz kardeşlerim. Arapça bir dua ve sonra manasını okuyacağız. Duanın Arapçasını yavaş yavaş kelime kelime söylüyorum. Benle beraber siz de okuyun. Hazır mısınız? Allahümme e'inni fihi ala siyamihi ve kıyamihi ve cennibni fihi min hefevatihi ve asamihi verzukni fihi zikrake bi devamihi bi tevfikike ya hadiyel muzillin.
Amin. Bu ne demek biliyor musun? Allah'ım bugün oruç tutup ibadete durmam için bana yardım et. Bugünün sürçmesinden, hatasından, kusurundan, günahlarından beni uzaklaştır ya Rabbi. Sürekli olarak seni anmayı, seni zikretmeyi bana nasip eyle ya Rabbi. Yardımınla yolunu şaşanlara hidayet eden Allah'ım dualarımı kabul et demektir bu kardeşler. İnşallah bu güzel dualarla dua edelim. Bakın bu gece teravih için kardeşler çok çok güzel müjde var yine. Deniliyor ki bu gece teravih namazını kılana Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'ın yanında Firavun ve Haman ile mücadele etmiş sevabı verir. Allah Allah. Hazreti Musa'nın yanında durmuş, Firavun'a ve Haman'a karşı mücadele etmiş sevabını Allah ihsan eder. Allah nasip eder. Ya bu güzel müjdelere nail olmayı Rabbim Teala nasip eylesin inşallah. Kardeşlerim bu gece yine bu Ramazan-ı Şerif'in 7. gününde hem teravihlerimizi kılalım hem de günümüzü zenginleştirmek adına bir de zikir öğreteceğim size. Bir tesbih var, bugünün tesbihi. Kardeşlerim 119 defa Ya Selam, Ya Allah, Ya Selam, Ya Allah. 119 tane bu tesbihi de okuyalım İnşallah. Ya Selam, Ya Allah, Ya Selam, Ya Allah. Müşkil durumlarımızın selamete erişmesi için, çoluğumuzun çocuğumuzun hayrı için niyetlerimizi yapalım. Bu güzel duaları okuyalım inşallah. İşte Ramazan-ı Şerif'in 7. günü oldu hocam. Bir haftayı neredeyse geride bırakıyoruz. Ya Allah mübarek etsin. Allah geride kalan oruçlarımızı da inşallah önümüzdeki oruçlarımızı da kabul etsin. Tuttuklarımızı da kabul etsin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.